Herkese merhabalar. Bugün dokuz Aralık Perşembe günü. Bakalım gökyüzündeki etkiler yeryüzündeki canlıları nasıl etkileyecek? Bugün nelere dikkat etmeliyiz? Bugün bunu biraz sizlerle konuşacağım. Bugün on iki elli dokuz en önemli şeylerden başlamak gerekirse bugün ay boşluk etkisine girecek. Saat on iki elli dokuz ile on yedi elli bire kadar ay boşluk etkisinde, enerjisi içerisinde olacak. Biliyorsunuz ki ay boşluk etkisi, ay boşluktayken karar vermemeye, yeni bir başlangıç yapmamaya özen göstermeliyiz. Bir son, bir önceki videomda da bunu bahsetmiştim. Ay boşluk etkisinde de biraz böyle çekişmeli enerjilerin olduğu, biraz kendimizi daha huzursuz hissedebileceğimiz enerji bu süreç, bu saat zarfı, dört saatlik bir saat zarfı içerisinde e, hakim olacak. E, o saatler içerisinde motivasyonumuz düşebilir, kendimize olan güvenimiz düşebilir, daha çok hassas olabiliriz, daha çok tartışmaya, daha çok kavgaya yatkın olabiliriz. Ee, yanlış algılama, insanlara yanlış algılama etkisi içerisinde olabiliriz. Ee, ve birçok şeyi belki bir anda da yapma isteği içerisinde olabiliriz ama bilmemiz gereken bir şey var. Her şeyi bir anda yapamayız. Ee, biraz sakinliğimizi korumamız gerekir bu süreç içerisinde. Zaten ay boşluktayken e, gergin bir enerji, ağır bir enerji, bizlere ağır, ruhumuza, bedenimize ağır gelen bir enerji var ve işlerimizin akışta gitmediği bir zaman dilimi. Böyle de sert bir açı olduğu zaman o zaman biz daha çok geriliyoruz, daha çok kendimizi kötü hissediyoruz. Bugün bu saatler içerisinde, özellikle bu saatler içerisinde ruhumuzun dengesi değişebilir. Bir mutlu olabiliriz, bir gergin olabiliriz, bir tartışmaya hazır olabiliriz. Bunlara hazırlıklı olmalısınız. Hatta hiçbir neden yokken de mutsuz olmalısınız. Ay boşluğun bizlerin hayatındaki hediyesi bugün ne olabilir? Bizler ay boşluktayken neleri fark edebiliriz? Bugüne kadar fark etmediğimiz ya da bitirmek istediğimiz hangi enerjileri bitirmeye karar verebiliriz?
E, farkındalığımızın yüksek olması için hangi sonsuz olasılıklara sahibiz şeklinde soruda kalırsak ve her şeyin iyinin, kötünün, doğrunun, yanlışın bir hediyesini olduğunu kabul edersek belki bunu kendinize artıya çevirmiş olabilirsiniz. E, aile bireyleriyle, özellikle bayanlarla ilgili sorunlar e, duyabilirsiniz. Aile bireyleriyle ilgili, e, kadın problemleriyle ilgili bu süreç, bu saat zarfında duyabilirsiniz. Daha sonra e, zaten on sekiz civarı ay e, Balık burcuna geçecek. E, Balık burcuna geçince biraz daha rahatlamış olacağız. E, sabah saatlerine şu an baktığım zaman, e, anın grafiğine baktığım zaman da e, hala para piyasalarındaki dengesizlik, e, özellikle e, özgüvenle ilgili e, aldanma ve aldatılma konuları, e, bugün bir takım şeyleri abartmamalıyız. Özellikle iyiliklerimizi iyi, iyi olmayla, e, iyimserliğimizi bugün abartmamalıyız. Bugün aslında yapabileceğimiz e, en güzel şey birilerine yardım etmek, e, birilerine katkı olmak. Biz bugün kimlere katkı olabiliriz? E, kimlere, e, bugünü kimlere kolaylaştırabiliriz? Kimlerin bizlere ihtiyacı var? Bizim kimlere ihtiyacımız var? Kimler bize katkı olabilir? Bu şekliyle aslında bugün en güzel şey insanlara e, yararlı olabilecek e, ve zaten yararlı hissetmek, birilerine yardım etmek sizlere iyi gelecek bugün itibariyle. Yardım kuruluşlarına ya da muhtaç insanlara yardım etme isteği içerisinde olabilirsiniz. Bugün para harcamalarınıza dikkatli olmalısınız. Hatta gelebilecek tekliflere karşı da dikkatli olmalısınız. Aldanma ve aldatılmalar olabilir. Şans gibi gözüken bir takım şeyler ilerleyen zamanlarda şans olmadığı ya da fırsat olmadığını fark edebilirsiniz. Bugün özellikle bunlara dikkat etmelisiniz. Aslında bugünkü transiti sizin neye çok önem verdiğinizi keşfetmeyle ilgili fırsat olarak görürseniz bu size katkı olarak geri dönecektir.
Ve bugüne kadar yapmış olduğunuz şeylerle ilgili, değerlerle, verilen değerlerle ilgili karar vereceksiniz. Bir bakın bakalım bugüne kadar hayatınızda neyi değerli kıldınız, neye çok değer ve anlam yüklediniz? Bunu bugün fark edebilmeniz için hangi sonsuz olasılıklara sahipsiniz? Aslında bugünün transitine baktığımız zaman en iyi öğretisi bizlere bir takım şeylere aşırı bağlanmadan ve hiçbir şeye anlam ve çok fazla değer katmadan hayatımıza devam etmeyi öğretecek bir transit. Fikir karışıklıkları gün içerisinde yaşayabilirsiniz. Farklı işinizle, kazancınızla veya rizikolu oyunlar ya da borsa ya da kripto parayla ilgili girişimde bulunacaksanız biraz dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle rizikolu oyunlarda kayıplarınız olabilir, aldanışlar olabilir. Maddi konularda parayı yanlış değerlendirme, yanlış karar, parayla ilgili ya da kariyer ve işinizle ilgili dediğim gibi ilk fırsat, bunu fırsat gibi gördüğünüz bir takım şeyler sizlerin daha sonra kayıplar yaşamanıza neden olabilir. Buna dikkatli olmalısınız. Dolandırılma, aldanma enerjisi oldukça yüksek. Bir takım şeyler sizlere idealmiş gibi gelebilir ya da çok cazipmiş gelebilir. Ancak bu böyle olmayacak gibi gözüküyor. Evet, kendinizi güçlü kılabilmeniz için, kendinizi, kendi gücünüzü fark edebilmeniz için hangi sonsuz olasılıklara sahipsiniz? Çünkü bugünün transitinde belki başkalarının gücüne ihtiyaç, başkalarının size güç vermesine ihtiyaç duyacaksınız. Ancak o güç verecek kişi ortadan kaybolduğu zaman o zaman kendinize yine güçsüz hissedeceksiniz. Kendi gücünüzü, kendi varlığınızı, ruhunuzun gücünü, benliğinizin gücünü, kendi gücünüzü fark edebilmeniz için hangi sonsuz olasılıklara sahipsiniz? Bunu fark edebilmeniz için bugün kim olabilirsiniz? Nerede olabilirsiniz?
E, size hangi olaylar, hangi durumlar katkıda, katkı sağlayabilir, farkındalığınızı yükseltebilir? E, buna dikkat etmelisiniz. Bugün e, evle ilgili, e, ev ortamı ile ilgili, ailenizle ilgili, ebeveynlerinizle ilgili e, kavgalar, tartışmalar, sürtüşmeler e, olabilir. Buna dikkatli olmakta fayda var. E, mekan değişikliği yapma isteğiniz olabilir. Bugün ikili ilişkilerinizle, aşk ilişkinizde veya sosyal medya iletişimle ilgili e, veya çocuklarınızla ilgili bir takım e, farklı davranışlar sergilediğini görebilirsiniz. Bugün sizin hiç ummadığınız, birlikte olduğunuz ya da ilgi duyduğunuz kişiden düşmanca davranışlar sergilediğini ya da size hiç ummadığınız bir davranışla gönlünüzü kırabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Bugün e, sağlık haberleriyle ilgili, yani sağlıkla ilgili e, ay balık, yani on sekiz civarı şöyle söyleyelim. Şöyle yapalım, hatta şunu biraz genişletelim. Bu nasıl tam ortaya gelir? Evet, bugün e, akşam saatlerinde hareketli dakikalar bizleri bekliyor olabilir. E, Ay balık burcuna geçtikten sonra biraz sağlık ayaklarımıza dikkat etmeliyiz. Refri, ayak masajı, e, ay balık burcundayken ayak masajları, refleksoloji, ayaklarınıza masaj yaptırmak sizlere şifa olarak geri dönecektir. E, onu söyleyebilirim ama e, bugün alkol almayı düşünenler ya da e, çok fazla alkol tüketmemesi gerekir. Çok az bile tüketse sizleri fazlasıyla etkileyeceğini şimdiden söyleyebilirim. Gıda zehirlenmelerinin açık olduğu bir gün dikkatli olmakta fayda var. Bugün sağlıkla ilgili problemler, sağlık e, sağlık veya tedavi, e, hastanelerle ilgili sıkıntılar duyulabilir. Bununla ilgili e, sürtüşmeler e, ya da hmm, farklı haberler duyabiliriz. Sağlıkla ilgili sorunlar duyabiliriz. Sağlık hizmetiyle ilgili sorunlar duyabiliriz. Ee, Şöyle bir bakalım akşam saatlerine. Evet, akşam saatleri bayağı e, hareketli geçecek, tartışmalı geçecek. Özellikle toplumda e, bildiğimiz kişiler tarafından, liderler olabilir, liderler tarafından e, çalışma hayatı ile ilgili, sağlıkla ilgili e, bir takım şeylerin e, e, belirsizliği, bu e, belirsizliği bir tartışma ortamı yaratacağını e, ya da sözlü e, tartışmaların, seslerin yükselebileceğini e, söyleyebilirim. Gizli düşmanlıklara dikkatli olmakta fayda var. Bugün öfkenizi aşağı çekmelisiniz. Özellikle kadınlara buradan sesleniyorum. Kim, hiçbir kimseyle abartılı e, ve e, tartışmalı ortamlarda bulunmamanızda fayda var. Özellikle çalışma ortamı ile ilgili diyebilirim. Akşam saatleri için konuşuyorum. Sağlığınızı, çünkü öfke bedeninize zarar veren bir duygu. Karşınız öfkelendiğiniz zaman kendinize zarar vermekten başka hiçbir şey yapmıyorsunuz. Sağlığınızı bertaraf ediyorsunuz ve öfkenin size geri dönüşü sağlık sorunlarıyla maalesef oluyor. O yüzden karşınızdaki insanı öfkelenmek yerine sakin ve esnek olabilmeniz için hangi sonsuz olasılıklara sahipsiniz? yedi yirmi dört boyunca çocuklarımızı, evrendeki tüm canlıları, özellikle de bayanları ve çocuklarımızı ve hayvanlarımızı e, evrenin koruyabilmesi için hangi sonsuz olasılıklara sahibiz? Bugün için ve her gün için herkes korunsun, kollansın. Herhangi bir zarar hiç kimseye gelmesin. Bakalım başka neler söyleyebiliriz.
Bugün bağımlılıklarınızdan, alışkanlıklarınızdan e, kopmak e, ihtiyacı hissedebilirsiniz. Böyle kararlar alabilirsiniz. E, aslında bugünü e, akşam saatlerinde, bugünü ya da gün içerisinde e, sizi bağımlı kılan duygu, düşünce, alışkanlıklarınızı e, bırakmanız için çalışmalar ya da niyet edebilirsiniz. Geçmişteki yaşadığınız tüm olumsuz e, anılar aklınıza gelebilir sıkça. E, geçmişi bırakıp şimdiye odaklanmalısınız. Çünkü geçmiş geçmişte kaldı, yaşandı ve bitti. Biz şu an bugündeyiz. Bugün de e, yirmi dört saat içinde yaşanılacak ve bitecek. O yüzden geçmişe takılı kalmayın. E, bugün anda ve şimdi de e, odaklanın ki bugünü en güzel, en kaliteli şekilde yaşayabilirsiniz. Evet, bugün aslında bugünün enerjisini, alma verme enerjisini dengeleyebilmeniz için bugün biraz daha beyaz tonlarını kullanabilirsiniz. Biraz daha eril enerjiniz ve dişil enerjinizi kullanabilmeniz için bayanlar ince takı kullanabilir. Erkekler metal takı, gümüş takı kullanabilirsiniz. Bayanlar da gümüş ve metal takı kullanmak istiyorsa kullanabilir. Bugünü bu şekilde aslında değerlendirebilirsiniz. Biraz kırmızıdan uzak durmalısınız. Bugün kırmızının yoğunluğundan ya da çok fazla kırmızı tüketmekten, kırmızı yiyecekler tüketmekten, mum yakmaktan uzak durmanızda fayda var. Bu sizi yükseltir, enerjinizi yükseltir. Öfkeni, eğer öfkeli altyapınızda öfke, e, öfkeli bir insansanız, öfke barındıran bir altyapınız varsa bunu yükseltecektir. Biraz daha yumuşak, daha e, dokunuşlu, e, sizin ruhunuza iyi gelecek renkleri seçerseniz bu sizlere katkı sağlayacaktır. Keza mavi ve mavinin tonları da öyle. Bunları seçebilirsiniz. Ama beyaz ve beyazın tonlarını seçebilirsiniz. E, amatist taşı kullanabilirsiniz. E, malahit taşı kullanabilirsiniz bugün özellikle. E, ve o doğal taşın etkileri sizlere e, şifalandıracak, sakinleştirecektir. Ama su elementiniz eğer bireysel haritanızda çok yüksekse, e, amatist, pardon, e, Akuamarin taşını kullanmak sizi biraz daha hayal dünyasına e, sevk edecektir. O yüzden biraz daha e, aslında biraz daha ince, biraz daha gümüş e, kullanırsanız, beyaz tonları kullanmayı seçerseniz, beyaz takılar mesela seçerseniz bu sizlere iyi ol-, iyi gelecektir. Biliyorsunuz kristal kuarsta da ateş elementi oldukça yüksektir. Onu da bugün kullanmamanızı tavsiye ederim. Söyleyeceklerim bu kadar. Ee, mucizeler hepimizde olsun. Ee, kendimizi süreklilik içerisinde sürekli mutlu olabilmemiz için hangi sonsuz olasılıklara sahibiz? Ee, mutlu olabilmemiz için bugün ne gerekir? Neşeli olmamız için ne gerekir? Bugünün, bugünü kolaylıkla yaşayabilmemiz için hangi sonsuz olasılıklara sahibiz? Biz ve bedenimiz hangi alan ve bilinç olabiliriz? Daha fazla ne kadar genişleyebiliriz? Mucizeler sizlerle olsun. Hayatınız bugün kolay geçsin. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bana katkı olmanız için beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sevgiyle kalın.